Evet değerli izleyicilerimiz, İHH Bahçelievler temsilciliğimizin genç İHH kadın kollarımız çok güzel bir kermes düzenlediler. Bu soğuk havada depremzede yavrularımızın ısınması için kendileri burada üşüdüler. Belediye başkanımız da büyük bir jest yaptı. Genç İHH çalışanlarımıza Bahçelievler Belediye Başkanımız Doktor Hakan Bahadır Bey, çok teşekkür ediyoruz sizlere. İHH Bahçelievler olarak, özellikle genç İHH olarak neler söyleyeceksiniz?
Cumanız mübarek olsun. İlk önce tabii ki ülkemize geçmiş olsun. Başı sağ olsun. Rabbim gani gani rahmet eylesin şehitlerimize, yaralılarımıza daha acil şifalar. Bu cuma gününde havada soğuk, tesadüf. Şaban ayının son günlerinde Ramazan'a gelirken İHA'mızın, hele genç İHA'mızın böyle pırıl pırıl arkadaşlarımızın üniversitede, lisede okuyan, başlarında hocaları, başlarında başkanlarıyla beraber bunu düzenlemesi gerçekten güzel. Buradaki amaçları buradan para kazanaraktan yine insanlara, yine tüm Müslümanlara yardımcı olmak. Deprem bölgesinde olsun, başka dünyanın neresinde olsun, İstanbul'da olsun tüm insanlara faydalı olmak. Ben tebrik ediyorum. Başta başkanımızı tebrik ediyorum. Genç arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Tüm nesillere örnek olmasını bekliyorum. Biliyorsunuz eğitimde dünyada 4 model var. Bir tanesi üniversite, daha yükseği, yani tam eğitim, sonra spor, sonra sanat, dördüncüsü de bir iyilik fikri. Şimdi Avrupa, kendini medeni sanan Avrupa ve Amerika bir boşlukta, manevi boşlukta. Ama işte oradaki boşluğu şimdi sanki yeni bir şey bulmuş gibi icat edip yapmaya çalışıyor. Ama Osmanlı'nın kökeninde, dinimizin, Peygamber Efendimizin kültüründe, bakış açısında hep böyle iyilik fikri var. Onu burada bu genç üniversiteli, genç İHA ile yaşadığım için ben gerçekten mutluyum. Tekrar tekrar tebrik ediyorum. Allah hayırlarını kabul etsin. Kendilerine de başarılar diliyorum. İHA'ya da başarılar diliyorum. Başta Bülent Başkanımız ve Hasan Başkanımız olmak üzere. Allah'a emanet olun.
Başkanım çok çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil, sağ olun, siz de sağ olun.
Sağ olun, var olun. Mikrofon.
Sevgili başkanım.
Şu araya gireyim, Hasan abiye de bir şey yapayım böyle. Siyasetçi mikrofon bırakmak istemez.
Olur olur olur.
Allah razı olsun, her yerde de konuşuyoruz. Hiç beklentisi olmadan Hasan abi çalışıyor.
Estağfurullah.
Soğukta sıcakta çalışıyor.
Allah razı olsun sizden de.
Geliyor. Yani biz tabii şey kapısıyız. Yani verme kapısıyız. Belediye olarak kastediyorum. Şahsım olarak değil. Böyle utanarak sıkılaraktan geliyor. Tamam ama biz başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere her konuda Bahçelievler Belediyesi olaraktan İHA'nın yanındayız. Buyur abi.
Allah razı olsun. Çok sağ olasın başkanım. Ayağınıza sağlık. Hakikaten bu vermiş olduğunuz destekten dolayı müteşekkiriz. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Yaptığınız hizmetlerde ve bize tekrar tekrar desteğinizi hiç esirgemediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Vazifemiz.
Biz de deprem bölgesinde vefat edenler, selde vefat edenler, bugün yine Çanakkale'mizdeki şehitlerimiz için, tüm şehitler için Allah razı olsun.
Tamam.
El Fatiha diyoruz. Bu soğukta Genç İHH Başkanımızdan da bir iki şey alırsak memnun oluruz.
Öncelikle Gençlik Teşkilatımızın böyle bir üstün çaba sarf etmesinden kaynaklı tüm teşkilatımıza ben teşekkür etmek istiyorum. Deprem bölgesinde ilk anda arama kurtarma faaliyetleriyle daha sonra psikososyal faaliyetlerle destek vermeye devam ediyoruz. Elini taşın altına koyan herkese teşekkür ediyorum. Başkanımıza da tekrardan çok teşekkür ediyorum. Biz desteğini her zaman hissettik. İnşallah yaraları sarmaya devam edeceğiz diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tekrardan size
Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun başkanım.